Oğlum videoya nasıl giriliyordu lan? Herkese merhaba arkadaşlar. Ben pardon o başka. Ne var? Ne var? Ne var? Bir şey vardı, bizim HPY'in girişi vardı ya. Ben Volkan falan böyle giriş. Yeni bir videoyla falan diye. <laughs> Arkadaşlar selam. Ben bayağı oldu video yapmayalı yine maalesef. Tembelim herhalde biraz, yapacak bir şey yok. Bu ameliyat sürecini bir türlü atlatamadım. Çok ciddi bir halsizlik veriyor, üşengeçlik veriyor ama artık bitti. Başlıyoruz. Twitch Mid'le başladık. Çok ilginç. Yasuo videosu yapmıyorum diye bayağı şikayet ediyordunuz. Hiç oynayasım olmamasına rağmen sizin için Yasuo tıkladım. Bu sefer biraz böyle öğretici orman seviyelerine falan bakmak istiyorum. Orman öğretmek istiyorum TR'ye. Kuşa ward attı bu arada, bilgin olsun. Arkadaşlar Twitch matchup'ı malum. Yani tahmin edebileceğiniz üzere çok zorlanmayacağımızı varsaydığımız ama yine de küçümsemememiz gereken bir matchup. Q W açmış, E açmamış. İlginç. Bugün Twitch'e buff geldi. Galiba bu videoyu bugüne yetiştireceğim. Yani birkaç saat önce patch geldi. Siz aynı gün izliyor olacaksınız. Gayet taze taze başladık işte, öyle düşünün. Abi bu bana tek atmış olabilir, ben kaçıyorum. What the f... Oğlum E açmamış, AP Twitch'e yeniliyorum lan. 3 olursa E atıyor, ölüyor mu? Ha, bitti zehir. W'si oynamamak lazım belki de. Dur sohbet edemiyorum. İki dakika müsaade edin bana. <laughs> Şu çocuğu intlemeyeyim. Sonra devam edelim. Fena kanser ama dedim ya küçümsenmemesi lazım diye. Kesin sandıkta pıtı pıtı vuruyor kanka.
Geleyim de flash'ını alayım onun ya o zaman.
Olur. Öldü.
Bence buraya döndü.
Ha, sen nesin ya kral ha? Kimsin kanka sen? Ha, gene jungle'ımız olmasa bir hiç olduğumuz herhangi bir Yasuo oyunundayız abi. Arkadaşlar basitçe durumları açıklayacağım size. Bu böyle özel bir video olmayacak. Sizle muhabbet edeceğiz. Çünkü biliyorum video bekleyen çok fazla izleyicim var. Bugünden itibaren yayınları, videoları düzene bindireceğim. Bugün günlerden Perşembe. Patch geldi bu sabah dediğim gibi. Yani olabildiğince yayınları her gün, olmadı iki günde bir yapacağım. Gündelik video yüklemeye başlayacağım. Yani etkileşimler mahvoldu ama yapacak bir şey yok. Sağlığım daha önemliydi abi. Şu ameliyat süreci atlatıldı. O dönemde bile bir iki video yaptım fark etseniz. Bandajları çıkardım geçen hafta. Rahat ettim artık. Biraz daha nefesim açılmaya başladı. Şişlik var, ödem var. Bu biraz baskılıyor nefesimi ama bunun dışında bir problemim yok. Rahatım. Ağrısızı minimuma indi. Rahatız elhamdülillah. Twitch bota mı gitmiş direkt? Wow. Okey. Yenerim ben bu Twitch artık ya. Biraz rahatladık. İlk seviyelerde biraz küçümsedim ama devamı kolay geliyor. Böyle menzilli matchup'lar var arkadaşlar. Birazcık saygı duyup gerekirse böyle birkaç minyon bırakıp wave üzerinize tutun. Rahat rahat oynayın lane'de. 3 level'dan sonra kuvvetlisiniz. W'nuzu kullanın. Bakın 3'ten önce yaptığım trade adamın E'si yokken bile kaybettim. Menzilli şampiyonları Yasuo çok rahat yeniyor W sebebiyle.
Adam flash'ları hala.
Yetişiyor mu senin kartopu? Hızlı ya bu.
Hayır.
Abi Twitch mid oynuyorsan Nunu'nun kartopuna da katlanacaksın. Kanka cample şunu vaat edelim. <laughs> Hiç acıma.
Öyle yapacağım zaten.
100 kere gel bunu. Bu arada hala güncel Yasuo rank varım. Yani statlar bayağı iyi. Kolay kolay düşecek gibi değil. Ama yani genel anlamda şeyden memnun değilim. Uzun süre ara verdiğim için Yasuo performansımdan memnun değilim. Tek tük LoL tıkladığımda da jungle oynuyorum yine. Ama YouTube için, YouTube'a özel tekrar bir Yasuo main olmaya karar verdim. O yüzden merak etmeyin, Yasuo ile ilgili içerikler de planlıyorum. Bu sıra planım şey, genelde öğretici rehberler üzerine olacak. Yavaştan başlayacağım artık rehberlere. Çünkü farkındayım, YouTube'da bu konuda bir açlık var. Doğru düzgün böyle içerik yapan kanal bilmiyorum ben Türkiye'de. Yani yabancı kanallar var mesela, ben zaman zaman girip kendim geliştirmek istediğimde araştırıp bulduğum bazı kaynaklar var. Çok kaliteli içerikler var bakın maalesef. Yani maalesef diyorum çünkü bizde olmamasına maalesef diyorum. Ya giriyorum mesela, harika içerikler var. Her şeyden bahsetmiş, ne bileyim temelleri anlatmış, basiclerini anlatmış. Herhangi bir rolün, herhangi bir şampiyonun içeriğini bulabiliyorsunuz. Ama hem bizim komünitemiz bu yabancı kaynaklara erişme konusunda iyi değiliz, hem dil konusunda biraz zayıfız ve kesinlikle ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden en azından kendi ustalık alanlarımda birkaç şey yapacağım. Şampiyon ve rol bazında. Yani jungle, mid bu ikisini de yapacağım ve kendi şampiyonlarım etrafına rehberler yapacağım. Üçüncü bir planım da bunu zenginleştirmek adına benim yeterli olmadığım yani yeterli seviyede olmadığım şeylerde de yapmak istiyorum. Örnek veriyorum. Ben şu sıra Talon oynamaya başladım yavaştan. Solo queue'da çok güçlü bir şampiyon Talon. Yani yıllardır solo queue'da domine ediyor her yeri biliyorsunuz. Kandırdım Twitch. Öldün. Bu ne? Ne oluyor burada?
2 saatte savaşıyoruz orada, sen görmedin.
<laughs> Görmedim vallahi kanka. Ben Talon malon anlatıyorum bir şeyler. Oynamıyorum burayı. Wave alıp dönerim. Shen çok güçlü oğlum ya. Gene bugün nerf geldi mi?
Öyle öyle ya.
Bir ufak bir nerf geliyordu galiba. Okumadım patch'ten.
Ben de okumadım vallahi. Aha bana geldi o.
<laughs> Bunu sövecek bana şey. Shen sövecek bana ya. Bakmıyorum diye. Ne söylüyordum ben? Ha, Talon. Abi Talon mesela çok güçlü solo queue'da. Ben de öğrenmeye çalışıyorum bu sıra. Açıkçası yani benim diyen Talon main'de TV'de kaç tane böyle adam gibi içerik üreticisi var bilmiyorum. Muhtemelen birçoğundan da iyi oynuyorumdur ama o kadar usta olduğumu hissetmiyorum ve düşünmüyorum. Daha yeni öğrendiğim için. Bu arada bana yardım lazım. Bir set alamadım. Abi ama mesela benim Challenger böyle bir Talon arkadaşım var.
Ultini ayarla.
Bayağı iyi, bayağı iyi Talon oynuyor. Yani gerçekten iyi Talon oynuyor. Yemedi. Tüh, my bad ya. Daha iyi oynardım galiba burayı. Bu çocuğun Ignite'ı var mıydı? Bir önceki pozisyonda atmış mıydı? Kanka it's me diyor bu.
Öldün sen ya.
Evet. Okey. Şey söylüyordum. Bayağı üst seviye talon oynuyor. Mesela ondan yardım alacağım. Şöyle bir video yapacağız onunla da. Ben talon oynayacağım yine. Ve o bana koçluk yapacak örnek. Yine hani kendim çok usta olmasam bile böyle bir şampiyonu size fazlasıyla güzel bilgi aktarabileceğim, bir kaynak oluşturabileceğimi umuyorum. Bunun gibi yol izleyeceğiz. Sonra benim koçluk yaptığım birçok öğrencim var. Onlarla birkaç video düşünüyorum. Onlara yaptığım koçluğu video çekmeyi düşünüyorum. Yine faydalı olabilir. Bu sıra aklımda bu planlar var kısa süre için. Yasuo rehberi çok önemli artık. Ben eski kanalımda yapmıştım. Çok beğenilmişti. Bayağı da kaliteli içerikti. Ne kadar kıymet gördü? Aslında gördü. Bayağı gördü.
Ha, buraya baksana.
Tekrarlamak istiyorum o yüzden. Geliyorum. Hadi oyun oynayalım ya, çok konuştum. Az önce 5 level Twitch öldüm 8 level'ken, 7 level'ken. Twitch bot. Twitch Vastel'i tıklıyor. Level'da farmda falan çok düşük kalıyor ama doğru mu yapıyor bilmiyorum. Bot lane tilt olmasa kafi bana. Abi AP Twitch'i niye buffladılar ya?
Tamam.
Yani çok ciddi bir buff değil. Bence meta yapmaz ama yine de niye böyle oynansın istiyor ki Riot Games?
Bence de.
Yani hiç keyifli bir şey değil oyunda böyle sağa sola gezip 3 tane vurup E'ye basınca tek atan bir Twitch izlemek. Hele Twitch support falan oynuyorlar. Allah ya. Karşıda da istemiyorum, benim takımda da istemiyorum Twitch AP'yi. Şako gibi.
Tipe baksana.
Bak kanserliyor adamı. Ya ben wave'de öne geçiyorum, plate farm diyorum. Bence bir alta yapamıyor yaptığı şey. Sadece canımızı sıkıyor. Vurma işte o hiti ya. Yese Tornado'yu kesip çıkabilirim ama Twitch top'a gidiyor. <laughs> Kanser herif gelmiyor kanka bir de.
<laughs>
Kanka Ambessa da bu arada early game'de aktivist yani aktivitesi sorgulanabilir. Biraz pasif. <laughs> Ama bence fena scale oluyor biliyor musun? Çok güçleniyor.
Evet, o şu zırh deşme build'ini falan kasıyorlar ya kahramanlık direkt tek atıyor.
Ben çok beğeniyorum. Mid'de de elektrik kütlüsü var o Armor Pen build'ın. Ben Lethality Ambessa'yı çok güçlü buluyorum. Hadi biraz da ben mi olayım? Sıra benim. Mahvolmuş da bitecek. Birazdan rahat edeceğim. Beni görüyor gibi bir halleri var. Tamam, okey. Bu arada böyle durumlarda neden ulti atmadığımı açıklayayım mı size? Mesela neden marka Q'sunu ulti atmıyorum? Yetişmedi benim ulti bana. Sağ ol ya. Kralsın. Abi insanın iyi jungle olunca oyun oynamak çok güzel, çok rahat. Şimdi takımın ne hissettiğini ben oynarken anlıyorum. <laughs> Yine kendimi övdüm ulan.
<laughs> Hayır.
<laughs> Lan seni överken bile kendimi övdüm ya Yiğit.
<laughs>
Şey söylüyordum. Burada neden ulti atmıyorum mesela? Şimdi Ambessa zaten flash falan yoksa buradan çıkamayacak. Vurmaya devam edebilirim. Devamlı ulti atabilirim. Niye pozisyonumu bozayım? Flash atacaksa ultiden sonra da atacak. Bir şey yani hiçbir şey kazanmış olmayacağım. O yüzden burada fırsatım varken orta yapmaya devam edip benim hortumla ulti atmak daha makul. Yani Maokai'nin Q'yu atmak yerine. Siz içerisinde devam etmek. Yani kaçma ihtimali varsa ve ulti attığınızda kaçamıyorsa amenna. Ben gank mi yiyorum ya? Nedir? Yemişim galiba. Ölmeyeyim ölmeyeyim, ne olur ki? Benim zaferim yok değil mi lan? Eskiden de. Ah be. <laughs> Ben niye zaferi umdum? Yiğit bir kötü oynuyorum.
Darius trollüyor ya.
Bir kötü oynuyorum kanka.
İlk game ilk game sıkıntı yok.
Yasuo tıklamam lazım daha çok ya.
Bence bunu kesemeyeceğiz biliyor musun? 2'de 2 vereceğiz adamı. Aynen öyle.
Senin ulti bir de Q'ya oturdunuz. Ben de tapa geliyorum. Twitch kesin tapa tıklamıştır pushed. Ya he he kanka. He kanka he.
Gel Penta gel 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 gel.
Aldım pentayı hakikaten. Kartopu var mı?
Zıplattım gel gel gel.
Kai'Sa'dayım.
Ben Flash double attım o kadar.
Yemedi bir de ya. Tüh oldu. Flash W atacaksın. Yani eyvallah güzel de. Maokai Q attı o sıra ya. Kesemedim de Kai'Sa'yı işin kötüsü. Dodge mekaniklerine alışamadım ben TR player'ların, biliyor musun? US'ten çok farklı dodge atıyorlar.
Değişik ya random oynanıyor ya.
Ben mesela predict attığımda hemen bir skill yemiyor.
Öyle öyle.
Ya bu maç Senna'da Kai'Sa'da böyle çok kötü dodge'lar attı gibi hissediyorum. Oğlum öyle artık ya. Of of. Of of. Oğlum. Yo, izledin mi pozisyonu?
Hayır.
Öldü diye bakıyorum. E basıyor koşuyor. Q atıyorum öldü diye salıyorum bariyer basıyor. Q atıyorum öldü diye salıyorum flash atıyor. Yani günün sonunda ölecek bir de kaçabileceği bir pozisyon yok. Asla yok ya. Asla. Bu ne?
Burada biri var.
Ne kadar güçlü bir şarmış ya Twitch. Vallahi kanka ah. Dünyanın en kalitesiz League of Legends oyunu ya.
Hemen oynamam lazım.
Kaç hafta sonra Yasuo oynuyorum ve oynadığımız oyuna bak. Rakip ayrı tipsiz, ben ayrı tipsizim. Bir misclick'le atıyorum. İzlersin, seviyor musun? Kanka biz seninle böyle Yasuo'nun 35 tane üstte video atalım. İrfan Doğusu'nun yeri kaptırıldı kanka.
Olsun.
Ben bunu Nunu'yu Sejuani'den daha çok sevdim. <laughs>
Sejuani Yasuo, gerçi o da okey ya.
İrfan da Nunu'yu deli oynar be, biliyor musun? Çok güzel oynar.
Ben eskilerdenim ya. Eskiden de çok oynardım ama ezik geliyor şu an bana bayağı.
Bence Nunu inanılmaz iyi bir solo queue şampiyonu bak. İnanılmaz. Çok beğeniyorum.
Abi şey yapma oğlum. Oynayalım mı? Gelin lan. Gel gel hadi.
Ah.
Sen oynarız sanki ya.
Oyalanırsan yetişirim.
Aa, tornadon bitmiş. Oğlum benim... Şurada şu Ambessa'yı Senna'yı falan kaçırıyorum. Bir önceki pozisyonda Kai'Sa'yı kaçırdı. Bu veda aldı falan. <laughs> Niye bu kadar tiltim kanka bu kadar rahat bir oyunda?
Bence chill olman lazım.
Asla tatmin olmuyorum pozisyonlardan.
Kere değil.
İyi oynamıyorum oyunu. Adam ölüyor ama adamın kötülüğünden ölüyor yani.
Demek
Bir de niye bu kadar kötüler oğlum bu adamlar? Ne ayak bunlar?
ben çok iyi olduğum için bu kadar kolay maç.
Klik atamıyor oğlum adamlar. Arkadaşlar Gold Elo'da değiliz bu arada. Şu an galiba Master falan değil mi lobby? D1 Master.
Evet.
Knock up. Bir daha knock up. Okey.
Twitch çıktı attı az önce.
Vururuz bir daha. Senden heal mı bastı? Ha, FF atmışlar. Abi rezalet bir oyundu. <laughs> Eline sağlık. Arkadaşlar bu bölümü izlerken keyif almışsınızdır. Uzun bir aradan sonra tekrar dönüyorum. Çok kısa zamanda hemen ısınacağım. Her gün videoları yollayacağız. Güzel kaliteli gameplayler, güzel öğretici içerikler, eğlenceli muhabbetler, bu lol kesler, farklı konular, birçok şey yolda. Birçok çekiliş yolda. Kanala abone olmayı, videoları takip etmeyi unutmayın. Beğenilerinize, yorumlarınıza destek olmanız bu dönem çok önemli. Teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
I'm unstoppable, do the impossible. I'm irresponsible, yet I'm phenomenal. I got an arsenal, I'm dropping bombs, you know. No, I'm not stopping, no. Conquer the obstacle.